Maktulün fiziksel durumu bu çok önemli bak dinleyin artık. <laughs> Yüzünde ve ellerinde herhangi bir yara veya darp izi bulunmamaktadır. Herhangi bir direnç veya mücadele izi gözlemlenmemiştir. Ağız kenarlarında hafif köpük izleri tespit edilmiştir. Bu da zehirlenmeyle alakalı.
Zehir, zehirlenmiş evet tamam.
Fazla içmiş.
Fazla içmekten ölmez ki.
Nereden biliyorsun?
Hayır.
Viskide bir ipnelik olabilir. Bu- Bunu dosyaya araştıralım.
Vis, viskide de bir ipnelik olabilir abi.
Hayır.
Araştıralım.
Sadece
Bozuk viski mi?
İlaç atmıştır karısı içine.
alkolden ölmüyor insanlar.
Tekelden
Zaten zehir var ila şeyin içinde, viskinin içinde.
Tekeldeki ipneliğin problemi. Çıra
E tamam.
Tamam. Adnan bunu kendi mi zehirleyip içti?
İntihar değil işte bulduk. Merve yaptı.
Abi Mehmet Yılmaz.
Tamam ben çözdüm.
Yoksa Merve mi attı?
Getir sonucu Merve yaptı.
Alkoller kapatılsın ya.
Bu süre okunacak bir şey değil ki.
Bilgileri ver işte. Muayenede dış vücutta yara izi darp yok.
Genel bilgiler 1.80 boyu varmış.
Oraları geç bizi ilgilendirmez. Doktor Selim Yılmaz beyefendiye selamlar.
Vücutta herhangi bir yara izi ve darp belirtisi yok. Tırnaklarında hafif morarma var. Burada sadece akciğer,
Sitem etmiş. Yani bak burada Merve
Oha! Parmak izleri sıkıntılı.